Ben şimdi Ninja'dan bıdıktan sonra içeri geçeceğim. İhtiyaç halinde telefon kadar yakınınızdayım. Ninja'yı bekliyoruz. Sevgi ablası Ninja ile Bıdık'ın anamnezini alıyor içeride.
Anamnez nedir?
Anamnez?
İnsanlar soruyor. Duymuşlardır sürekli.
Yok, onu anlattım ben onlara.
Biliyorlar o zaman. Anlatın. <laughs> Yorum yazın.
Hadi. <laughs> Çıkarın kağıdı kalem.
Yoruma yazın.
Anamnez nedir?
Biz geldik.
Aşağı <laughs> gelişe bak.
Soğuk yüz.
Valizimi nereye koyabilirim?
Şurada emanete bıraksana ya.
Aa, <laughs> emaneti. Emanet kim?
En son 8,5-9'larda bir kilosu vardı
Gel bak.
Ona çubuğa güvenmeyecektim.
diye hatırlıyorum. Peki buraya iş yapalım.
Ulan burada kulpu mu varmış? Ben hep şuradan tutuyorum.
Ya oradan tutarsan kırılır. Şimdi önce Ninja'yı aldık. Ninja ile ilgili
Oh. Oh.
ben bir genel muayene, yeni muayenesini oluşturayım hızlıca.
Sakin olur musun? Sakin ol aşkım. Oğlum insan pide olunca yine korkuyor
Metin,
Evet.
lan.
o gün yazı yazman nasıl, hızlı mıdır?
İyi sayılır.
İyi.
Ben yazayım o zaman.
<laughs> Kendime katip arıyorum.
Ha, o günü kameraman yaptık.
Metin. Tamam Metin, sana zahmet. Genel durum iyiymiş. İştahsızlık, halsizlik, keyifsizlik yok. Sadece arada bir hapşurması varmış. Dün ilk kez demiş. Bu şekilde.
Tırnağını çeker misin?
O bayağı kurulu gelmiş.
Ama yaş mama yiyip gelmiş.
Evet, ödül vermiş de işe yaramamış.
Ağzı kokuyor o yüzden.
<laughs> İşe yaramamış bence.
Balıklı mı yedi? Ya bir sakin olur musun?
İştahsızlık yok, halsizlik yok, keyifsizlik yok.
Yani.
Hadi yat yerine yat. Hadi kalk kalk yerine yat hadi.
Bir de rica etsem sonrasında şeyi yaparım. Çile çekip alta geçiyoruz yani.
Sakin olur musun aşkım?
Bir şey yok ki. Ben aşısını hazırlıyorum Doruk.
Tamam. Yani her şey yolundaysa zaten yakın zamanda genel muayenesi yapıldı Ninja'nın. Tırnakları da bu arada gördüğüm kadarıyla kesik.
Çok fazla yaptırmasa da.
Ninja yeni eldiven geldi. Bak sana da benziyor bak.
Kameraya geçmek istersen geçebilirsin.
Bak sana benziyor bak.
Tutulması gerekecek.
Ninja'nın fotoğrafını koymuşlar.
Bir de o beyaz, bizim çocuğumuz siyah. Ninja, merhaba canım. Her türlü seni yiyecek zaten.
Tamam aşkım. Bir şey yok. Bir şey yok bir tane.
Hayır, o değil de iyi ki ninja hastalanmıyor. Hani
Dozer gibi <laughs> baksana kocaman.
Ninja hastalandı ama zamanında.
bir kez hastalandı ve acısını çıkartıyor yani şu anda.
Evet.
Hastalanınca sakinleşir herhalde.
Bu arada çocuk korona pozitif.
Ninja pansiyondayken eskiden işte pansiyon tarafı kullanılıyordu bizde. Çocukları yatılı alıyorduk. Her tatile gittiğinde yani birkaç ayda bir neredeyse Leman Hanım bize bırakıyordu. Ve o vakitte Ninja ile bildiğin böyle kafa kafaya tosuştuğumuz anlar var. Hani 2 gün içerisinde evcilleşiyor.
2-3 gün sonra şey yapıyor yani, insanlaşıyor.
Değil mi anne? Ha bir dakika. Seveceğim, seveceğim, seveceğim. Gıdığını seveceğim. Gıdığını seveceğim. Sakin olur musun? Sövme abi. Sakin.
Sakin ol.
Çok zevkli ya sizin de. Evet.
Sakin ol. Bir şey yok. Evlat olsan eldivenle sevilirsin. Bu işte o.
Doruk sana kuruluyorum şu an.
Evet. Bak
Çok gıcık oluyorum Doruk.
gözler küçülüyor giderek.
Hoşuna gidiyor. Ovala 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 ovala.
Evet. Evet aşkım. Bak gözler giderek küçüldü. Evet aşkım. Hadi buyur. Bunlar yeni eldiven Ninja'cığım. Hani senin yüzünden eski eldiven tam parçalanmıştı da biz sipariş vermiştik ya eski videoda. Önceki bölümde. Gel buraya. Gel buraya koca götlü gel. Koca götlü sen. Çek.
Ne ya? Nedir ya? Ay sen... Ya Doruk bu beni vurmalık değil mi ya?
Hakikaten bununla yani şu an öyle sevemiyorum strese girmesin diye de bunu evde olacak böyle. Of. Deniz gibi. Ablası arka onu yalnız yere indireceğiniz.
Tamam.
Bağır.
Ben görsem.
Ayıp.
Tamam.
Sakin olur musun?
Ben aşısını yapıyorum direkt.
Sakin olur musun?
Bırakayım mı?
Bırak. Sakin ol. Sakin ol.
Tamam bir.
Sakin ol. Sakin ol.
<laughs> Metin'e bakıyor. Çok kötü bakıyor. Metin Bey öne doğru gitsene bir.
Oy, oy, oy.
Niye kaçar?
Gel, gel, geç, geç. Ne vuruyorsun?
Aynen. Onu bir sıfırlayalım mı? Harika.
2.4.
Hı hı.
Ha, box 2-4.
2400.
Tamam. Yürü hadi. Yürü hadi. Yalnız direkt konsantre oldu bana. Şunu oradan sallasana.
Bu sefer daha rahatladı.
Ne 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 ne.
İşte bu kadar. Bitti. Ben niye geri giriyorum ki?
Hep böyle kapanınca karışasım geliyor. Hadi ne oldu falan.
Daha çok şey oluyor değil mi?
Evet, şimdi kiloya bakalım.
Kaçtı en son?
2400 baksın ağırlığı.
Kendi ağırlığı en son kaçtı?
Hemen bakayım.
9'lar 8 küsür bir şeydi herhalde.
Hemen bakayım.
8-9 vardı.
9.1.
9 nokta...
9.1'miş.
Zayıflatmak zorundayız artık.
2400 düşeceğiz.
Oo.
Aha! 9.3.
Kilo alıyor.
Her geldiğinde kilo alıyor bu.
Önceki geldiğinde biri önce gelmiş.
Ya tuvalete girmemiştir.
Yo, yemek yiyip gelmiş.
Benim gibi.
Ama yemek mama...
Yaş mama.
<laughs>
<laughs> Tuvalet öncesi ve sonrası. <laughs>
Bu arada siz <laughs> videoda Metin'i hep yemek sonrası görüyorsunuz, göbek ondan. Yoksa Metin ve
Tabii. Yeni muayene ettik, tamam. Bir bıdığımız
o kadar dalganı geçtik. <laughs>
Şimdi kim bıdık var?
Bıdık var.
Bıdık mı geliyor?
Bıdığı direkt getiriyorum. Annemnez bilgilerini aldım çünkü.
Tamam. Hapşırma, aksırma, tıksırma böyle geliyor.
Aynen ama şeyde üst solunum yolu, burunda da akıntı varmış. Ya alerjik bir şey olabilir ya da üst solunum yolu enfeksiyonu gibi. Gel bakalım. Gel kuş.
Geçmiş olsun. <laughs>
Bu sefer sakin ya. Çocuğun günahını almayalım.
Yaş mamanın etkisi var. <laughs> Vereyim mi bir
Tabii.
Olabilir.
dahakine?
Sık sık gelmenin bu birkaç sefer aralığı bayağı dardı.
Aynen.
Onun gelmenin çok etkisi var ve yaş mamanın etkisi var.
3 hafta, bir ay, 3 hafta, bir ay oldu. <laughs>
Yani gelmeden
Ama en azından 200 gram kadar almış görünüyor. Muhtemelen bir dışkı
önce yaş mama vermeyin. Daha doğrusu mama vermeyin en az birkaç saat boyunca. Bunu zaten ilk videomuzda yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. Çünkü çocuklar bu arada muayene sırasında ciddi strese girdiği için yolda da aynı şekilde. Burada çiş kaka yapma ihtimalleri çok artıyor. Ama şunu yapabilirsiniz. Bu ödül mamaları, ödül kurabiyeleri falan var. Onları verebilirsiniz. Çünkü onlar bir gıda niteliği taşımadığı için, yani o kadar miktarı olmadığı için tabii ki çocuklar mutlu olacak.
Son birkaç gün yumuşuyor. Günde birkaç defa
Ama böyle çişi kakayı yapacak pozisyona getirmeyecek.
damarlar oluşmuyormuş.
Hekimlere de acıyın lütfen.
Burunda ve gözlerinde hafif bir akıntı varmış.
Ya siz ne güzel görünüyorsunuz öyle ya. Sarı, yeşil, lacivert.
Sabah akşam genel iştah, iştah normal,
O sarı mı? Ben renk körüyüm. Gerçekten.
Ciddi misin?
Ya böyle tam anlamıyla değil de bu yakın renkleri falan karıştırıyorum.
halsizlik yok, dışkı normal,
Ha.
Bunun sonrasında her zaman da şey geliyor.
hareketlilik normalmiş.
Bu hangi renk? <laughs> Şu hangi renk falan diye sorular geliyor.
Onu öğrendiğimiz iyi oldu. O gün
Anneciğim.
Mikroskopta sorun yaşayabilirim.
kısmi renk körü diyebiliriz o zaman.
Aynen.
O gün renk körüymüş.
Kim?
Aynen. Kısmi renk körüyüm.
Dün demiştim de ben şaka diye algılamıştım. <laughs> Gerçek miydi o?
Yok. Gerçek var.
Şu an Metin'i sen tanımlarsan rengine.
Yani bana turuncuya daha yakın geliyor ya.
Bordo.
Böyle turuncuyla sarı arası gibi.
<laughs> O ilerlemiş.
Abo.
Hiç yok bende.
Ya bize bakınca şöyle bir bayağı <laughs> bildiğin anam babam.
İşiniz var.
<laughs> Metin üzerine çok fazla işedikleri için özellikle bu rengi tercih ediyor.
<laughs> Ya ondan.
Orada bıdık sakindi değil mi?
İşmeler, sıçmalar. Sakin.
Bıdık sakin.
Anneciğim bir ara ablasına benzemişti.
Tıslıyor mıslıyor ama şey değil. Ninja'ya şey yapıyor sadece.
Bulma.
Atarlanıyor. O da ninja oyun oynamadığı için.
Tamam.
Dövüyor diye biliyorum.
Gerçekten.
Ya yok, dövüyor değil de şey yapıyormuş.
Değil mi?
Konuştuk onu. Neyse sesleri biraz kısalım.
Döverim.
Bu ninja gibi değil. Seslere çok duyarlı Bıdık. Ninja ile oyun oynamak istiyormuş ama ninja götü kaldıramıyor tabii. Ondan mütevellit çocuk da bir süre sonra sinirleniyor.
Bundan mı dövüyor?
Niyetim muayene edelim.
Ben klinik kıyafetleriyle alakalı da bilgiyi açıklayayım size.
Göz muayenesi normal.
Soruyorsunuz renklerin bir anlamı mı var diye.
Konjonktivit yok. Gözlerde akıntı.
Sevgi Hanım'ın giydiği renk, Sercan Bey de mesela yeşil giyiyor. O renk sadece hekimlerimize özel. O renk dışında hekimlerimiz istediği rengi giyebilir. Ama ana kural şu: yeşil rengi, yani cerrahi yeşil rengini sadece hekimlerimiz Giyebilir.
Ağızda incelik mevcut. Genel anestezi belirtici.
Yoksa onun dışında Metin Bey mesela istediği renkleri tercih ediyor. Ama
Şort giyebilir miyiz? Kısa. Slip don. <laughs>
Ama gene sarı.
bütün yaz boyunca giymedin giymedin. Ben bütün yaz boyunca şortu serbest bırakmıştım.
Generalize gibi mevcut.
Bu arada o gün yazın şort serbestti bizde.
Gelir durumda.
Gerçekten mi? Ben çok sevmiyorum.
Ben giydim sadece ama. Kimse giymedi.
Ben giyerim.
Submandibular lenf yumruları normal.
Fark etmez. Şortun rengi önemli.
İnsancıl renkler olduğu sürece. <laughs>
Flamingolu falan da olur yani.
Renk körü adamla bu konuyu konuşmak ne kadar doğru da.
Olur mu?
Tamam.
<laughs> Biz bayağı kördaşlar toplanmışız. Bu arada benim de sağ gözüm görmez o gün. Bilgin olsun. <laughs> O yüzden yeşil rengi sadece hekimlerimiz giyecek diye bir sadece kuralımız var.
Normal. Bağırsakta lümenin geçişi yok.
İdari personel kısmı ve ben hani yeşil renk giymiyoruz. Çünkü hani bir hekimlik sorusu sorulma ihtimali doğuyor. Her seferinde de orada Vildan Hanım, Senem Hanım ben hekim değilim, ben hekim değilim diye açıklaması da mantıklı bir şey değil. O yüzden sadece hekimlere özel yeşil renk. Onun dışında renklerin bir manası yok. Bir tek işte Metin'in rengi çok fazla üstüne işedikleri için sarı tercih ediyor.
Belli ediyorlar artık.
Evet, buradan tüm ninja severlere selam olsun. Ninja'yı izlediniz. Bu video Ninja'nın muayenesinin, ziyaretinin kısa haliydi. Leman Hanım'la, Ninja'nın sahibiyle sohbet ettiğimiz, bayağı bilgi falan da verdiğim kısım bir saat sonra gelecek. Onu da izlemek istiyorsanız şuraya linkini koyacağım. Eğer yüklendiğinde izliyorsanız şu an bu videoyu. Şurada yukarıda linki olacak. Şurada ya da şurada. Şurada. Şurada olacak. <laughs> Şurada linki olacak. Kartlardan ona da tıklayıp gidebilirsiniz. Video uzun olduğu için iki parçalı yaptım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.